Kekele T V kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ee, Ben Seda. Ee, Bu hafta yeni e, serimizin ikinci bölümündeyiz. Ee, Bu serimizde kekemeliği olan ve iş hayatına başlamış e, arkadaşlarımızın olumlu olumsuz tecrübelerini sizlerle paylaşacağız. İkinci bölümdeki konuğumuz Aycan. Aycan, hoş geldin.
Merhabalar, e, hoş hoş buldum.
Nasılsın?
İyi, iyi, iyiyim, sağ ol. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim. Nereden geldin? Bir onu soralım Gümüşhane'ye.
Hı hı. Ben de çok te- teşekkür ederim bu davetin için. E, ben İs- İstanbul'dan geldim. E, orada yaşıyorum.
Ee, Çok teşekkür ederiz e, Gümüşhane'ye kadar zahmet edip geldiğin için.
Ne demek?
E, O zaman önce bir seni e, tanıyarak başlayalım.
Hı hı.
Aycan kimdir, ne iş yapar?
E, ben do- doğma büyüme İs- İs- İstanbul'dayım. E, ün- üniversiteyi de orada okudum. E, yirmi sekiz yaşındayım. E, İstanbul Üniversitesi'nde çe- çevre mühendisliği okudum. E, ve sonrasında o alanda iş bulmak çok zor olduğu için e, iş, iş güvenliği uzmanlığına at- at- atıldım. Ve yaklaşık e, iki bin on yediden beri beş yıldır da bu işteyim.
Peki iş güvenliği uzmanlığı nasıl bir meslek? Çünkü kafamızda genelde, yani benim kafamda böyle sürekli bilgisayar başında konuşma gerektirmeyen bir meslekmiş gibi canlanıyor.
Hı hı. Hı hı.
Öyle bir meslek mi?
Yo hayır, aslında tam tersi. E, bizim tüm işimiz e, iş, işçilerle, yani da, da, daha doğrusu bir iş yerindeki tüm çal- çalışanlarla biz ilgileniyoruz. Ee, onların da daha gü- güvenli bir iş hayatı olmasını sağ- sağlıyoruz. Ya mesela bir iş yerine bir gittiğimizde o orada herhangi bir te- te- tehlikeli bir durum ya da bir davranış varsa, yani o işi bir aksatacak e, ve o kişinin gü- güvenliğini etkileyecek bir durum varsa biz onları ra- raporluyoruz işverene ve o şekilde hani bu işlerin da, da daha güvenli olmasını sağ, sağ, sağlıyoruz. E, ve burada da hem e, o çalışanlarla hem de işverenle hep böyle bir il- iletişim halindeyiz.
Ee, peki burada seni kekemelikle ilgili zorlayan şey ne oluyor? Mesela günlük kaç kişiyle sohbet ediyorsundur bir gün boyunca iş gereği?
Bu çok de, de- değişebiliyor. Me- mes- mesela bu sıralarda e, yeni, yeni gelen personele eğitim planlıyoruz. E, bu ve bu nedenle çok fazla bizi ar- ar- arayanlar oluyor. E, yani onlarla da e, ben muhatap oluyorum.
Ee, peki ya çoğunun kekemeliği bilmediğini varsayarsak, seninle konuştuklarında olumlu olumsuz, yani böyle şaşıranlar, şoka girenler, bir göz devirenler belki bilmiyorum.
Hı hı. Ah, şöyle oluyor. Evet, bizim kek kekemeliğimiz zaten genel olarak hani bir var, bir yok, bir çok var, bir az var. Hani hep o şekilde olduğu için eğer e, o gün ben kendimi iyi his- hissetmiyorsam dir, dir- direkt direkt olarak ilk önce şunu söylüyorum. Ben kekemeyim. Hani ar- arada tak, ta- takılabilirim diye ilk önce bunu bir söylüyorum ve ondan sonra is- is- istediğim kadar tak- takılma hakkını ken, ken, kendime vermiş oluyorum. E, onların bir tepkileri de e, şöyle oluyor. Böyle gül, gül, gülümseyenler oluyor hani ilk başta. Ya eğer tabii ki ben orada kendimi ifşa etmemişsem böyle bir gülümsüyor, hani bir anlamaya bir çalışıyor ne oluyor orada diye. Ben onu bir açıkladıktan sonra ha tamam hani hiç problem değil, sen hani bir ra, ra- rahat ol tarzında e, ya bana bir yaklaşımları oluyor.
Peki şeyi hiç duydun mu? Çünkü bunu duyan çok arkadaşımız var. İşte bende kekemelik var dedikten sonra maşallah, geçmiş olsun ya da olsun. Olsun olsun tarzı bir şeyler.
Evet, yani e, te- te- terapi aldığım bir süreç vardı. Orada e, Be- Be- Beşiktaş Meydan'da duy- duyarsızlaşma çal- çalışmamız oluyordu. E, orada işte ken- kendini ifşa etme olayı var. Birine bir gidiyorsun, hani or, hani orada bir duran biri var. Hemen onun yanına bir gidiyorsun. İşte M M merhaba ben Aycan, ben bir kekemeyim di, di, diye bir girip hani ona bu konu hakkında minik bir bilgi veriyorsun. Onlardan ba- ba- bazılarından ö- öyle bir tepki almıştım. Hani olsun ya falan ne diye tepkiler oluyor.
Sana kötü hissettiriyor mu?
Yok, hayır.
Tamamdır. Çünkü bazı arkadaşlarımıza iyi hissettirmiyor bu e, tepkiler. Onu da buradan söylemiş olalım.
Hı hı.
Şimdi şöyle başlayalım. Peki sana göre, Aycan'a göre kekemelik nedir? Ne olarak tanımlarsın?
Kekemelik. Ke- kekemeliğin tan- tanımını bildiğim için yani aslında onu söyleyebilirim. E, akıcı konuşma boz, boz- bozukluğu ama bunu bu şekilde bir söylediğimizde çok e, böyle min, min, minnoş bir, bir şeymişçesine bir geliyor. E, bana göre ko- konuşmadaki ak, ak, aksaklık, yani bu şekilde tan- tanımlayabilirim.
Peki, e, şimdi yaptığın iş gereği veya genel olarak toplumda, iş hayatında e, sana dayatılan, seni rahatsız eden böyle ön yargılar var mı? Ve varsa paylaşabilir misin bizimle?
Hmm. Hmm. Ön yargılar. Ee, mesela bu bu toplumdan mı kaynaklı yok yoksa benden mi kay, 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 kaynaklı? Bunu tam olarak aslında bil, bil, bil- bilemiyorum ama şu konu var. Ben e, ün- üniversiteyi se- seçerken, yani bir bölüm bir seçerken hep şu vardı aklımda. E, il, ileride bir iş sahibi olduğumda en az kon- konuşabileceğim bir iş olsun hep istedim ve bu, buna uygun olarak aslında çe- çe- çevre mühendisliğini okumuştum. E, Böyle bir önyargı var. Ya belki bu benimle de bir ilgili olabilir. Veyahut da hani o çevremden o gördüklerimle buna da yön, yönelmiş olabilirim.
Peki orada sana şunu sorayım. Bu biraz çocuklukla başlayabilir mi? Çünkü e, bunu erken yaşta tecrübe ettiğinde sanki biraz suçlanıyormuşuz gibi hissediyorum.
Hmm,
Hani mesela çocuksun, hayal kuruyorsun, diyorsun öğretmen olacağım. Biri diyor ki olamazsın. Neden? İşte konuşamıyorsun.
evet.
İşte o çocuk onu oradan vazgeçiyor.
Aa, şimdi bir anımı bir hatırladım. Sen böyle deyince bir çocukluk falan. Ee, ilkokuldaydık. Sek, sek- sekizinci ya da yedinci sınıftaydım ve bana e, bir bir öz- özel bir gün vardı. Ya bir yirmi dokuz Ekim ya da e, o, o tarz bir günde orada bir şiir ok- ok- okuyacaktım. E, işte beni ça ça- çağırdıklarında bir arkadaşım şey demişti. Her, herhalde sa- sa- sabaha kadar bu, bu buradayız tarzında bir yorumda bir bulunmuştu. Ben onu hala hiç e, unutamıyorum.
Uzun süredir de seni etkilemiştir diye tahmin ediyorum.
Evet. Ama tabii ki şu anda hani e, bir etkisi yok. Ama o zamanlarda çok üzülüyordum.
Ee, sence kekemelikle ilgili ya da bağımsız e, biz mi yetersiz hissediyoruz ya da toplumun bunda bir etkisi var mı? Biz mi kendi kendimize kuruyoruz?
Hı hı.
Onlar mı buna sebep oluyor?
E, bence bunun ce- ce- cevabı çok net değil. Çünkü bir kısmı bence biz biz yaratıyoruz. Var olan e, kö- kötü durumu, yani e, iyi his, his, his- hissetmediğimizde veyahut da yetersiz hissettiğimizde o durumun içine çok daha fazla böyle bir kendimizi bir çekip hani o mağdur edebiyatı olayında e, biz kendimizi da, da Daha da o konuma sok- sokuyor olabiliriz. Ama onun haricinde ta- ta- tabii ki tüm biz bu toplumda nor- normal konuşanlardan far- far- farklı o, o olduğumuz için e, bir şekilde aslında e, onlar da bunu yaratmış oluyorlar. Yani bizim ö- ö- öyle bir hissetmemize e, onlar da kat, kat- katkı sağlamış oluyorlar.
Peki e, e, burada şunu sorayım sana. E, bu mesleğe başladığında çevren sana ne gibi bir tepki verdi? Mesela yetersiz hissettirildin mi diye sorayım öyleyse.
Hmm. Benim hiç öyle bir durumum olmadı açıkçası. E, hep benim bir kaygım vardı ama işte hep en az konuşabileceğim der, der, dersleri se- se- seçmiştim. İşte en az sun, sun, sunum olan der, dersler. E, ve iş hayatında da en az e, bir konuşabileceğim yerlerde hani hep bir bir olmak istedim ama bu hiçbir zaman olmadı. <laughs> Hep tam tersi oldu. Yani onu aslında ben bir şekilde yaratmış oldum o ön yargıyı.
E, peki aldığın böyle hani bizce yersiz bir tavsiye var mı? Hani kekemelikle ilgili saçma, ilginç, mantık dışı belki.
Hmm. Çok küçükken olmuştu. Ee, bir em, an, an- annemle birlikte bir dükkandan alışveriş yapıyorduk ve o sırada ben anneme bir şeyler sö- sö- söylemiştim ve o sırada işte o satıcı benim kek, kek, kekem olduğumu anlamıştı ve anneme işte siz aslında böyle büyük, büyük, büyük böyle şek, şek- şekerler oluyor ya, akide şekerleri, o eski şek, şek, şekercilerde var aslında. Hani onlardan böyle alıp işte bende bir dil bağı var. İşte o dil bağının hani aslında yok edilmesi gere- gere- gerekiyor ve bunun da hani en iyi yolu o şekerlerden emmek falan tarzında <laughs> bir tavsiye almıştım.
Bunlar tavsiye de değil, bunları ciddiye almıyoruz.
Evet ya bunlar çok e, sa- sa- saçma şeyler. Yani e, bir yani böyle bir tedavi yok. <laughs>
Doğrudan dil ve konuşma terapistlerine başvurumuzu yapıyoruz yani kekemelikle ilgili.
Evet.
Ee, peki böyle kekemelikle ilgili komik bir anın var mı ya da kızdığın,
Hmm. Kom- komik bir anım yok ya.
sinirlendiğin?
Kızdığımda bir arkadaşım anlatmıştı aslında onun böyle bir kızdığı bir olay var. E, istersen onu an anlatabilirim.
Tabii ki.
E, bir bankaya git gitmiş. E, orada da çok e, a- a- ağır bir bul- bul- bloğunun olduğu e, bir gün. E, gü- güvenlik gö- gö- görevlisine hani o yap, ya- yapmak istediği o işlemi e, anlatıyormuş ve adam e, anlayamamış ve işte çok kalabalık bir curcuna hali ve adam hani böyle iki üç kere bir söylemesine rağmen anlamayınca e, ona bir ka- ka- kağıt ve kalem uzatmış, hani al buna yaz diye. O da hayır demiş, ben kendimi bu şekilde ifade edebilirim ve siz de beni dinleyeceksiniz. Hani azıcık bir sabretseniz ben zaten hani ben kendimi anlatabileceğim tarzında bir ifadede bu, e, bir bulunmuş. E, çok haklı bir isyan.
Tabii şimdi bu biraz kişiye göre değişiyor. Rahatsız olanlar da var bu durumdan ama yani bunu tercih edenler de var.
Hı hı. Hı hı.
Kendi kağıt kalem kullananlar.
Bence ama aynen bak bu şöyle bir olabilirdi. Hani onun e, bir e, hani böyle böyle bir isteği olsaydı evet okey. Ama hani o gü- güvenlik görevlisi şun, şun, şunu da bir söyleyebilirdi. Hani eğer istersen sana bir ka- kağıt ve kalem ver- verebilirim. Hani eğer bu onay bir isteme tarzında bir durum olsaydı hiçbir problem yoktu.
Peki tam bunun üstüne şunu sorayım. Ee, nasıl davranmalılar? Ee, yani kekemeliği olan insanlara.
Hı.
Şimdi bununla ilgili bizim saydığımız üç dört madde var ama bunlar da yine kişiye göre değişiyor. Yani kimine iyi hissettiriyor, kimine hissettirmiyor.
Hı hı.
Ben sencesini soruyorum.
Hı hı. Bence her şeyde olduğu gibi, gibi bir onay e, bir istemek. Yani aslında tüm bir me- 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 mesele bu. Yani işte e, senin eğer e, ak- ak- aklında bir soru varsa hani ona karşı e, ona bunu sor, sor- sorabilirsin. Hani sen nasıl rahat edeceksin di, di- diye bir soru da aslında çok e, a- açıklayıcı olur. İşte sen konuşurken ne yapmamı istersin? Na- na- nasıl davranmamı is- istersin tarzında bir soru yani bir sorulduğunda o zaten ce- ce- cevabını bir verecektir ve o şekilde daha sağ, sağ, em, sağlıklı bir iletişim kur- kurulmuş olur.
Ee, ben bu soruya şunu da eklemek istiyorum. Bence ilk olarak sorması gereken şeylerden biri, e, kekemelikle ilgili benimle konuşmak ister misin?
Hmm.
Belki istemeyebilir.
Evet doğru.
Yani di-, direkt, e, soruya geçildiğinde de ya da bir öneri tavsiye kısmına geçildiğinde ben hoşlanmıyorum örneğin.
Hmm.
Onu seninle paylaşmak istemeyebilirim. O benimle ilgili bir konu. İşte patron da olsan, ailem de olsan yine konu ben, yani benimle ilgili.
Doğru.
Ben izin alınsın isterim ama çok böyle k-, kapı çalmayı bilmiyoruz bence konuyla ilgili.
Hmm. Evet çok doğru.
Onu da ben eklemiş olayım. Ee, peki Kırılma noktanı sormak istiyorum sana.
Evet. Em, iki bin on dokuz yılıydı. Ee, hiç unutmuyorum zaten o anları. Ben o yıl, e, sek-, ilk, ilk o sekiz ayda dört tane iş değiştirmiştim. Ama bunların hiçbiri ke-, ke-, kekemelikle ilgili değildi. E, ra-, rahat olabilirsiniz yani. <laughs> E, en sonuncusunda, e, bir üç ay kadar kalmıştım. O dönemde de, e, bizde iki farklı birim vardı. Ben işte A birimindeydim, e, ve işler çok iyiydi. B biriminde işler pek iyi değildi ve oradaki o arkadaşlar iyi bir şekilde anlaşamıyorlardı. E, ve beni B birimine almak istediler. İşte o birim, e, o birimde de ben böyle bir lider tarzında bir şey olacaktım. E, ve oradaki o arkadaşlara ve işlere, yani o arkadaşlara değil de oradaki işlere çek, çek, çeki düzen vermemi istemişlerdi. Aa, bu beni çok büyük bir strese sok, sok, sokmuştu o dönemde ve benim, e, çok fazla kay, kay, kaygılandığım bir dönem olmuştu orada ve bunun da bir etkisiyle bu, bu bloklarım çok fazlaydı ve ben kendimi hiç iyi hissetmiyordum. Hep ağlıyordum böyle, hani ev, ev, eve gelip hani böyle bir ağladığım bir zamanları çok net bir şekilde hatırlıyorum. Ama orada çok uzun kalmadım. İki ya da üç hafta kalmıştım galiba. E sonra yeni, yeni, yeni bir iş teklifi gelmişti ve hemen <laughs> ko-, ko-, koşa koşa oraya geçmiştim. E, bu dönemde, e, ben niye böyleyim? Hani, e, işte bir toplantı olacak. Bir şey, hani benim bir söz alıp bir şeyler bir söylemem gerekiyor ama çok gerginim ve bu, bu bloklardan dol-, dol-, dolayı kendimi de hiç iyi if-, ifade edemiyordum. Ee, işte o işten hemen bir ayrılıp yeni, yeni, yeni bir işe bir geçtiğimde benim bu kaygılarım de, de, devam etmişti. Çünkü çok yeni bir ortam, ye-, yeni insanlar ve yeni bir iş. Ee, bu durum da bana pek iyi gelmemişti açıkçası. Ee, ve sonrasında ilk te-, te-, terapimi almıştım. Ee, ilk terapimi aldığımda, e, dil ve konuşma te-, te-, terapistiydi. Tek bir seans almıştık. E, onda da benim bir kekemeliğimin olmadığını, sadece son dönemlerde çok fazla bir Anksiyetemin e, art, art, arttığı için buna bağlı olarak hani o konuşmamda bir bozukluk olduğunu, e, işte ev, eve gidince işte böyle bir kitabı okurken merhaba ben Aycan, böyle ne, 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 nefes ala ala hani her bir, bir kelimenin bir başına bir nefes alarak bir okuma ya, yapmamı bir istemişti. E, bunun bana iyi geleceğini <laughs> söylemişti ve beni oradan göndermişti bu şekilde. E, tamam dedim ya, hani ben de hani bu bir an, an, anksiyeteden bir kaynaklı bir durum ve bir geçici bir durum diye ben de se- se- sevinmiştim açıkçası. Ama tabii ki öyle olmadı. E, iki bin yirmide mi ko- ko- Covid olmuştu?
on dokuz.
yirmide olmuştu. Tamam. E, on dokuz değil çünkü, tamam. <laughs> E, iki bin yirmiye kadar işte böyle bir e, altı aylık bir süreç olmuştu. Yani benim o ilk terapi e, almamla tamam işte ben artık bir iyi olacağım bir deyip hani ondan sonra e, bu pandemiye kadarki bir süreç. E, ben tabii ki iyi olmadım. Daha farklı bir te- terapi arayışlarım olmuştu ama bu pandemi bir girdiği için hani çok fazla bir insanla bir muhabbetim olmuyordu. İşe de kıs, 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 kısmi zam- zamanlı olarak bir gidiyorduk. Hani o yüzden bu terapiye bir ihtiyacım olmamıştı. Ama bu pandemi bir bitmesine bir yakın, işte son bir yıl içerisinde ben artık dedim bir terapi almalıyım. Ve bu terapiyi de hep e, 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 ertelememin bir sebebi mad-, mad-, maddiyattı. E, çünkü te-, te-, terapi ücretleri çok yüksekti. E, ve bir şekilde ben ona para ayıramıyordum. Ama bir gün geldi ve ev, ev, evet Aycan dedim, sen bugün itibaren bu terapiye bir para ayırmalısın. Yani ne yapacaksın, ne edeceksin ve sen onu bir gideceksin. E çünkü bu nereye kadar yani bu böyle bir gidebilir ki? E, çünkü ben kendimi gerçekten iyi his, his, hissetmiyordum. Yani her ke-, ke-, kekelediğim ve tak-, takıldığım anlarda of ya falan oluyordum yani. Ve bu terapiden sonra, e, duyarsızlaşma çalışması çok iyi gelmişti. Ve kendimi artık çok daha iyi hissediyorum. Yani bu takılmalarım beni artık, e, olumsuz yönde e, es- e- eskisi kadar kötü et- etkilemiyor.
Yani senin e, kırılma noktan aslında bir dil ve konuşma, gerçek bir dil ve konuşma terapisine gitmenle oldu.
Ke- kesinlikle.
Öneriyorsun o zaman terapiste gitmeyi.
Tabii ki. E, yani eğer e, ke- kekemeliğinizle ilgili kendinizi iyi hissetmiyorsanız bir psikoloğa bir gitmektense e, bir dil ve konuşma te- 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 terapisine bir gitmek çok daha faydalı olacaktır.
Tamamdır. Ee, şimdi Aycan, e, yani liseden yeni mezun olan, işte üniversiteye gitmek isteyen ama kekemeliği nedeniyle e, yapamayacağım diyen ve bundan vazgeçen e, ya da okulunu yarıda bırakan birçok arkadaşımız var.
Hı hı.
Onlara ne söylemek istersin?
Ah, bunu bir duyduğuma çok üzüldüm açıkçası. Yani bö bö- böyle bir durum olmasına çok üzüldüm. E, bence a- a- asla vazgeçmemeliler. Çünkü eğer kendilerini anlatabilirlerse e, tüm o öğretmenleri e, ve arkadaşları onları anlayacaktır. Ve ne okumak istiyorlarsa, yani ne- neyi hay- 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 hayal ediyorlarsa bence o yönde ilerlemeliler. Hani belki bunu bir söylemek çok kol- kol- kolay görünebilir ama ben de bir kekemeyim ve ben de bir şekilde bir okudum ve çok daha a- a- ağır kekemeliği olan arkadaşlarım var ve onlar da ok- ok- okuyorlar ve şu anda bir me- me- meslek sahibiler.
Ee, peki aynı soruyu işverenlere yönelik, yani iş arama sürecine yönelik de sorayım. Ee, ilk olarak iş arama sürecinde olanlara ve korkan arkadaşlarımıza ne tavsiye edersin? Çünkü burada müthiş bir korku var. Ee, mülakat korkusu var, iş ilanlarında yer alan ibareler var.
Hı hı.
Belki söylemek istediğim bazı şeyler olabilir.
Evet. Ee, yani evet, bizler çok se- seri ve ak- akıcı bir şekilde konuşamıyoruz ama bu bizim e, o meslekle ilgili veyahut da o işle ilgili yetersiz olduğumuz veyahut da bilmediğimiz anlamına gelmiyor. Biz biz sadece o bildiklerimizi ak, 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 a- aktarma, yani dile dök, dök, dökme konusunda e, pek iyi değiliz di, di, di- diyemeyeceğim. Bize sadece bir fırsat verilirse, daha doğrusu ver, ver- verilmediğinde iyi değiliz. E, bunu söyleyebilirim. Ya, o yüzden bizim e, kek, kekelemeyen bir insana göre aslında hiçbir farkımız yok.
E, peki işverenlere bir tavsiyen olur mu? Yani yarın bir gün sen, ben, kekeleyen başka birisi bir firmaya iş görüşmesine gitti diyelim.
Hı hı.
Ne yapsın e, işverenler, ne yapmalılar ki biz iyi hissedelim?
Em, Bence bize karşı sam- sa- samimi olsunlar ve bizim eee, ne bildiğimizi gerçekten eee, anlamaya çalışsınlar. Yani biz belki o anda do- do- doğru bir şekilde ifade edemiyor olabiliriz. Ama bence bize za- zaman tanı- tan- tanımalılar. Yani o işi ya- ya- yapabileceğimizi gö- gö- gösterebiliriz. Ya bun- bunun için de bir zamana bir ihtiyacımız var.
Aycan, toparlayacak olursak son olarak ne söylemek istersin?
Ee, bence en önemlisi ke- kekeleyen bireylerin öncelikle bu durumlarını kab- kabul etmeleri gerekiyor. Ee, hani zaten erişkin düzeyde olan herhangi bir e, kekemelik dur- durumu bir terapiyle e, hani iyi, iyi, iyileşmeyecek. Yani bu tamamen bir ortadan bir kalkacak bir durum değil. Bu nedenle bunu kab- kab- kabullenmelerini ve bu konuda e, kendilerini iyi hissetmelerini tem- tem- temenni ederim.
Tamamdır Aycan, çok teşekkür ederiz. Sağ ol katıldığın için.
Ben de çok teşekkür ederim.
Haftaya e, yeni serimizin üçüncü bölümünde e, görüşmek üzere. Herkese iyi günler.